Altın Silsile Osman Nuri Topbaş. on iki. Mahmûd Encîrfağnevî rahmetullâhi aleyh. Vefatı bin iki yüz seksen altı. Buhara'nın üç fersah kuzeyindeki Encirfane köyünde doğdu. Babası Emir Yahya Efendi'dir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin neslinden geldiği nakledilir. Bir müddet köyünde kaldıktan sonra Vabkent ilçesine taşınıp orada ikamet etti. İnşaat ustalığı yaparak geçimini temin eden Encirfağnevî rahmetullahi aleyh, Arif Rivgeri Hazretlerine intisap ederek seyr-ü sülûkünü tamamladı ve onun halifesi oldu. Vabkent Mescidinde yıllarca halkı irşad etti, müritler yetiştirdi. Gayet mütebessim ve nurlu bir siması vardı. Arif Rivgeri rahmetullahi aleyh son günlerinde Mahmûd Encîrfağnevî Hazretlerine cehri zikir hususunda izin vermişti. O da vaktin muktezasına ve taliplerin durumuna binaen daha çok cehri zikre yöneldi. Buhara'nın önde gelen alimlerinden ve Muhammed Parsa'nın büyük dedesi olan Hafızuddin Kebir, alimlerin hazır bulunduğu bir mecliste Encirfağnevî Hazretlerine hangi niyetle cehri zikir yaptığını sordu. O da, uyuyanlar uyansın, gafiller kendine gelip hakikat yoluna yönelsin, istikametle şeriat ve tarikate girsinler. Bütün hayırların anahtarı ve saadetin aslı olan hakiki tevbeye ve hakka yönelmeye rağbet etsinler diye cehri zikir yapıyoruz cevabını verdi. Hafızuddin bu cevabı çok beğendi. Encirfağnevî Hazretlerinin Hicri altı yüz seksen beş, miladi bin iki yüz seksen altı senesinde vefat ettiği tahmin edilmektedir. Kabri Buhara'nın Vabkent ilçesinin Encirbağ köyündedir. Kabri yanında bir mescitle su kuyusu bulunmakta ve bu suyun şifalı olduğuna inanılmaktadır.